Herkese Motosiklet Vizyonu'ndan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü video konumuz bir motosiklet incelemesi değil. Gördüğünüz üzere ekipmanlarımızı da buraya koydum. Bir adet çekiç. THH firması bana ulaştı. VIP Moto katkılarıyla çekiyoruz bu videoyu da. Buradan teşekkür ediyoruz. Bana dediler ki Çağrıcan kardeşim, sana bir kask verelim. 2205 sertifikalı. Bu motoru, bu kaskı, motor demeye alışmış ağzım. Bu kaskı hem sürüş hem dayanıklılık olarak bizim için test eder misin? Ben de hay hay dedim ve sizler için THH 840 modelini şöyle göstereyim. Sizler için incelemeye aldım. Şimdi burada kısa bir ara vereceğim. Ben bu kaskın trafikte kısa bir içeri rüzgar alıyor mu, görüş açısı nasıl vesaire, kafaya tam oturuyor mu? O deneyimimi aktardığım bir video var arkadaşlar. Hemen bir ara verelim, oraya girelim. Sonra tekrar buradan devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Evet, THH 840 kaskı parçalamadan önce bir kafama takayım dedim. Bakayım pedler yanaklarımı acıtıyor mu? Kafama tam oturuyor mu? Biraz tünelden bayır aşağı gaz açacağım. Normalde orada işim yok. Sadece size video olsun diye çıkıyorum. Hızlandığımda içeri aldığı rüzgar ne olacak? Vizörün görüş açısını beğendim. Bayağı geniş. Kaç derece bilmiyorum ama genişlik olarak bayağı geniş. Bilerek konuşmadım. Dışarıdaki sesi, rüzgar vesaire olarak ne kadar aldığına dair. Tabi ön camım çok etkili olabilir bunda. Ama naked bir motora bindiğin zaman dünyanın en sessiz, en iyi yalıtımlı kaskını da kullansan o da ses alır, o da var. Biraz da bindiğiniz motosikletle alakalı. Kaskı ben sürüşten bir 5-6 dakika önce taktım. Karşıda çimleri suluyorlar. Şu kamerayı bir kapatayım. Lensimize şeye gelmesin. İnşallah gelmemiştir. Ne diyordum? Sürüşten önce bir taktım. Bakayım hani bir de ben bunu kafama göre aldım bedenini. Böyle bir kafamın arkasında, şakaklarımda, kaş kısmımda vesairede bir acıtma yapmadı. Tabii bunu daha böyle yarım saat, bir saatlik bir sürüşte daha sağlıklı testi yapılabilir. Ama taktığınız zaman bir kaskın şeyi de belli ediyor kendini. Şimdi önümüz boş. Tünel çıkışı biraz bayır aşağı meyil verecek. 110-120'lere çıkıp bu noktalardaki rüzgar durumuna bakacağız.
İvmeli girersek şu an biraz tırmandığım için bayır aşağı başladığında tünel çıkışı eğilmeye başlıyor yol. Oraya 100 ve üzerinde girersem 130'ları falan daha rahat zorlarım. Şu anda ben de konuşuyorum ki sesle beraber benim rüzgarın sesi birbirini bastırıyor mu, ne yapıyor onu anlama adına. Bakın şöyle kafamı çıkaracağım. Naked motora binseydim böyle bir rüzgara maruz kalacaktım. Scooter'da kendi motorumda yaptığım geçerli. Bu naked veya racing motorda geçerli olan ses. Bu da scooter'da. Ses olayımız böyleydi. Rahatlığına bir şey diyemem. Herkes başka kasktan rahatlık alır. En iyi marka dediğin markanın kabuk yapısı, köpük yapısı bilmem nesi sana iyi gelmeyebilir. Orta kaliteye iyi gelebilir veya tersi olabilir. Rahatlık konusunda bir şey belirtmiyorum ama peglerin dokusu itibariyle bir de konuştuğum zaman çenem sürtüyor ya o pedlere. Bir tahriş etme ve şey duygusunu yaşamadım açıkçası. He, çok çok mu üst düzey? Hayır. Ama bana test et diye verdiler. Şu andaki satış fiyatından alsaydım yani memnun ederdi. Parasına göre baktığın zaman memnun ederdi.
Şimdi burada çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü her ne kadar yakamda mikrofon da olsa rüzgar inanılmaz derecede var arkadaşlar. O yüzden kask kamerama geçeceğim hızlıca. Sizler için birkaç yere kamera daha koyup giden motordan falan motoru atacağım çekiçle vurduktan sonra. Şimdi hemen hızlıca bakalım. Burada manueli var tabii ki farklı dillerde. Double D'nin nasıl, yani Double D dediğimiz şu alttaki çene bağı var ya arkadaşlar, bakın. Bu normalde nedir? Mikroloktur giriş seviyesindeki kaslarda vesairede. Bu Double D'yi neyde görürüz? Genelde üst klasman olan kaslarda bir bağlama yöntemi olarak görürüz ki daha güvenli olduğu uzmanlar tarafından söylenir. Bu bir artıydı. Dediğimiz gibi bu kask bir polikarbon yapıda bir kask arkadaşlar. Biraz şöyle kaska odaklanayım daha çok. Tabii ki bildiğiniz gibi kabuklar değiştikçe işte iç köpükleri vesaireleri de değişiyor ama bunların fazla detayına girmeyeceğim. 60 kilometre ile hemen hemen giderken bir kasktan bırakma yapacağım. Bunu niye söylüyorum? Hadi Çağrı icraata geç, bizi burada tutma dediğinizi duyar gibiyim. Bunu niye veriyorum bu bilgiyi? 60 kilometre ile giden motordan sürüklediğim zaman, attığım zaman şunu bilmenizi istiyorum ki 60 kilometre hızla bir yere vurmamız demek 14 metre yüksekten düşmeye eşdeğer arkadaşlar. Veya şöyle diyeyim, daha belirgin olsun hafızamızda. 5 katlı bir apartmanın balkonundan aşağı düştüğünüzü hayal edin. 60 ile vurduğunuz zaman, sadece 60 ile, bakın öyle yüzler 200'ler değil, 60 ile vurduğunuz zaman 5 katlı bir binadan düşmüş kadar darbe alıyorsunuz, zarar görüyorsunuz. Bunu belirtmek istiyorum. Özellikle çene açılır istemedim. Biliyorsunuz ki çene açılır kasklar kaza anında da çenesi açılıyor. Full face bir kask istedim. Attığım zaman kazalarda şöyle bir istatistik tutulmuş. İlk darbeyi her zaman çene kısmımız alıyor oransal anlamda ve devamında ise kafamızın yan ve arkaları. Çünkü yuvarlandığımız için çene ve şuralar inanılmaz derecede darbe alıyor arkadaşlar. Oralar için de size kaskın sağlam kaldığı süre boyunca çekiçle vuracağım, edeceğim bakalım. Sonra içeriden böyle köpüğe bakacağım. Kitapçığımız uçtu. O köpük içeri bir göçtü mü, o köpük bir sertleşti mi, size bunları olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Şimdi bana buradan bir müsaade edin. Ben hemen kask kamerama bir geçeyim. Bu kamerayı da 2-3 yere kurayım. Sizler için sürükleme, vurma testi başlasın. Hadi bakalım.
Kaskımızı aldık. L beden oldu benim kafama. EC 2205 sertifikası var. Avrupa normlarına uygun. Şunu bir kapatalım. Bu arada iki yere sizler için açı yakalamaya çalışacağım. Genelde kaskların ne olmaz? Rüzgarlığı çenepede olmaz. Masraf, maliyetten düşmek için üreticiler bunu genelde pek koymaz. Yine şu double D dediğimiz kilit mekanizmasını şu anda amacımız test olduğu için bunu göstermeyeceğim, gösteremeyeceğim. Zaman kaybetmemek adına. Bunu genelde böyle yaparlar, böyle bağlarlar. Bunu doğru bağlama şeklini YouTube'da bulabilirsiniz. Böyle çekeceksiniz, geçireceksiniz. İlk baş zor gelir ama devamında mesela bendeki mikroloktur. Hani var ya böyle takıyorsun, cırt diye oluyor, tek cırtla çıkıyor. Aslında en güvenlisini uzmanlar test sonucunda double D olduğunu söyler. Bunun da bir artı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Polikarbon yapıda bir kaskla beraberiz dedik. Yine burada havalandırmalarımız vesaire var. Güneş vizörümüz burada. Yani gayet güzel. Rengi falan böyle dinamik, gençlerin seveceği bir model seçtim sizler için. Çene açılı seçmedim. Söylediğim gibi. Şimdi biliyorsunuz ki kazada ilk darbe çok önemli arkadaşlar. Bunu içerisinde şimdi köpüğü ezildiğinde anlayacağız. Bu daha yepyeni kask olduğu için köpüğü biraz elimle bastırsam bile ezilebilecek kıvamda. Çünkü yeni üretim, yeni bir kask. İlk baş şimdi çeneden bakalım. Hadi şuraya doğru bir bırakalım. Ya da arkadan yuvarlandık ve kafa üstü düştük. Ense kısmımız Allah korusun. Beyinciğimizin, kafatasımızın en korunaksız olduğu yerden bir darbe aldığını düşünelim. Şimdi şu kadar yükseklikten bırakacağım. Bakalım ne olacak? Parçalanacak mı? Parçalandığı, çatladığı, kırıldığı yere kadar test edeceğim arkadaşlar. Bırakıyorum. 3, 2, 1.
Tamam, bu da kazada zaten düşüp çıkabilecek bir şey. Bakın. Darbeyi nereden aldı gördünüz mü? Buradan aldı. Bunu buradan bir ayıralım. Kenara çıktı bu. Sen emekli oldun ilk darbede. Şimdi arka tarafa baktığımda bu pürüzsüzlük içeride de bakalım bir darbe aldığı yerde çıkıntı yaptı mı? Gördüğünüz gibi bir ezilme yok. Polikarbon kask darbeyi geri ittirmesiyle bilinir. Şurada evet. Şuranın iç kısmında bir sertliğimsi var. İçeri doğru sertleşmiş mesela parmağımla gezdirdiğimde. Devamında ise şimdi şöyle bir sürükleme fırlatma yapacağım. Bakalım sürüklenmede ne kadar gidecek. Şu direğe tutturabilirsek de çok iyi olacak. Bu kaskı bugün parçalayacağız arkadaşlar. Bu kask bugün bizim. Şimdi şöyle bir sürüklüyorum. Allah korusun. Simülasyon şu. Motordan düştük. Sürükleniyoruz. Hani o bir asfalt, bir gökyüzü, bir asfalt, bir gökyüzü döndüğümüz simülasyon var ya şu. Onu yapacağız. Bakalım. Hadi bakalım. Şöyle bir de bowling gibi telefonumuzu vuruyormuşuz. Hemen bakalım bakalım. Bayağı sağlam vurdum yani. Abi yok, ne yapıyor? Nereden darbeyi almışız bakalım. Vizörümüz yerinden çıkmış, kırılmamış. Yok, kırılmış. Tamam, vizör gruptan ayrılmış. Yine çene kısmı bakın dedik ya darbeleri iç çeneden alıyor vesaire. Yine bu uç kısım pütürlenme var. Ama kaskın bütünlüğünde hala bir sıkıntı göremiyorum. Şimdi vizörümüz bu halde. Şöyle yüksek bir yer var mı çıkabileceğimiz? Neresi var? Biraz şöyle ağaçlara vurmadan karpuzlama yere bırakalım bakalım. Ne yapacak? Buradan kafamız tepeden darbe alacak mı? Yok ya, dallara takılırız ha. Vizör sizlere ömür. Şimdi aldığımız darbeye bakalım. Bu az önceki attığımız yer. Arka tarafta ufak çatlakları. Yok, çatlak değil, yapışkanlarmış bunlar. Tamam, hala bir çatlak yok. Fena değil. Sen darbeyi nereye aldın? Bu arada artık vizörümüz falan sizlere ömür. İçeride kaskın bütünlüğünde bir kasıntı oldu ki artık bakın mekanizma çalışmıyor. Şimdi sizler için devam ediyoruz. Şu vizörü alalım. Vizörün esnekliğine bir bakayım. Bakalım vizör geri mi esneyecek, kırılacak mı? Ben de şunu kapatayım, benim de gözüme gelmesin.
Gördünüz mü? Bayağı esniyor ama sert atıyor. Vizör yine darbe almış bakın. Vizör esnek bir yapıda. Ya zaten 22.05 veya 22.06 sertifikasını alan bir kask. Geçenlerde Cenk abiyle yaptığımız söyleşiden biliyorsunuz. Asgari seviyede korumayı karşılar demiştik. Şimdi bunu da bir kenara koyalım. Sen de emekli oldun Hacı abi. Hala peklerimizden bakalım yerinden çıkan var mı? Var. Darbenin etkisiyle yerinden çıkmış sağ yanak pedimiz. Geri idareten sokmaya çalışıyoruz. Ya bunlar çıt çıtlı normalde de çıkıyor ama darbeyle tabi yine çıkmış. Şimdi iç köpük kısmına elimle bir yoklama yapıyorum. Aslında buna bir karpuz alıp geleyim mi ben sizler için? Karpuz atalım. Tabi koruma özelliğini birçok şeyde yitirdi ama. Şimdi bunları burada bırakırsam kameraları benim götürürler. Şimdi klasik, aslında bu çok doğru değildir ama üstüne çıkacağım. Üstüne çıkmadan önce çekiç mi vuralım? Hangisini yapalım? Önce üstüne çıkıp şu açı öyle sanıyorum ki oradan daha iyi alıyor. Hem ben de göstereceğim. Üstüne çıkıp bir zıplama, ağırlık verme yapalım bakalım. Ben 95 kiloyum. Bakalım 95 kiloyu ne kadar tartacak. Çene kısmı bayağı esnedi. Bayağı vizör kısmı aşağıya doğru eğildi. Baskıyla. Şunu bir el yordamıyla zor açarız tabii artık. Şimdi kask hala tek parça. Tabii ki köpüklere vesaireleri zarar gördü. İlk darbe itibariyle. Şu camımı bir kaldırayım. Konuşurken rüzgar gelmesin. Ne demiştik? 60 kilometre hızla giderken sadece 60. Hani şu şehir arasında önemsemediğimiz 50-60 kilometreler var ya. Onunla bir yeri çarpmak 5 katlı bir binadan düşmeye eşdeğer demiştik. Şimdi 60'a nerede ulaşabilirim? Şuradan şöyle gidersem erişebilirim diye düşünüyorum. Giderken fırlatacağım. Sürüklendiğimizin simülasyonu olacak bu tabii ki. Bakalım, umarım kaskı tek parça alabiliriz. Parçalandığı yerde mecburen bitireceğiz. Şu abi bir geçsin. Ne kadar geri gelsek o kadar iyi kaptırırız aslında, biliyor musunuz? Burası da bizim için şu an biçilmiş kaftan. Hadi bakalım.
Bakın. Görüyor musunuz? Üst taraf komple sürüklendi. Çünkü böyle de attık. Başka darbe alan yer. Bakın burası. Az önce bu yoktu. Yani bu ne demek oluyor? Sol omzumuzun arkası. Sağ taraf ve çene kısmı. Dedik ya bakın Allah korusun. Çene açılır bir kask olsa bu hatayı ben de eski kaskımda yaptım. Çene açılır kullandım. Yaz ayı sıcaklıyorum açar rahat ederim diye. Ama gördünüz mü? Çene açılır olsaydı darbelerin hakikaten mesela oranlasak hakikaten %20'si bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yerden bir de şu ufak yer 7 yerden darbe almış sadece çene kısmımız. Bakın alnımız yani kaşımız. Şuraya aldığımız darbe kemiğimizi kırabilir. Kask yani bence güzeldi. Tabii ki bütünlüğü bozuldu. O ayrı bir şey. Yani bunu bakın darbe alan yerler içeride köpükleri taş gibi olmuş. Şuranın altları mesela az önce elimi soktuğumda bakın görüyor musunuz? Şu köpüklere iyi kötü elimi tırnağımı bastırabiliyordum. Şimdi darbeyi aldığı için taş gibi olmuş. Hani derler ya belli darbelerden sonra aynı içinde iki katman var. Nasıl anlatayım size? İlk katman tabii karbon fiber vesaire olmasına göre, polikarbon olmasına göre değişir bunlar. Kimisi darbeyi emer kendi kırılır. Polikarbon gibi kasklar da darbeyi sektirir. Bununla beraber aynı darbeyi içeride bu köpükler de alıyor arkadaşlar. Şimdi böyle yumuşak diyelim nispeten anlayabileceğimiz dilde. Darbeyi buradan aldığı zaman burası bir eziliyor. Bir daha burası artık taş gibi oluyor. Buradan bir daha darbe yersek artık geçmiş olsun. Yani ha kaska vurmuşuz, kafayı ha yere vurmuşuz. Zaten ilk darbemiz çok önemli. Devamında sürüklenme olduğu için ilk darbeyi ne kadar emdiği çok önemli. Şimdi kaskı aldık. Tekrardan gölgemize bir gidelim. Çekiçle testimizi yapalım. Giderken bir daha atayım. <laughs> Burası artık hiç çalışmıyor. Tıt tıt, bu kadar. Bunun 2206'ları da vardı. Aslında onlardan da alabilirdim. 2206 testleri biliyorsunuz ki daha zor. Şöyle tapa gaz. Adam pazar tezgahına kafa attı Rıza baba. Evet. Gruptan ayrılanlar listemize çene pedimiz de eklendi. Bak darbenin etkisiyle açılmış. Bak bu sefer buradan darbe almış, görüyor musunuz? Ekseriyetle ilk darbeyi ön kısım alıyor.
Yine üst tarafta sürüklenme izleri var yeni. Bu sefer de bak sağ taraf. Yani şuramız beynimizin en korunmasız yeridir biliyorsunuz ya. Çocukken bile böyle birbirimize şaka yapmayın enseden derlerdi. Sağ arka almış, burası almış. Bakın buralar almış darbeyi. Kask artık yavaştan bizi bıraktı yani. Şimdi son testi. Hani derler ya, son görevini yerine getirdiler. İzleyicilerimiz için son görevini yerine getirsin kaskımız. Hadi bakalım. Şöyle az önceki yerimize geleyim. Evet. Ne yapıyoruz? Eski usul. Çekicimizi alıyoruz. Tabii ki darbe almayan yerlere vurmaya çalışacağım. Mesela ben tekrardan buraya vursam bura artık öldü yani darbe yeme açısından. Mesela bak burası temiz. Bu iç kısım temiz. O da niye? Şu çıkıntı emdiği için şuraya vuracağız. Buraya bir vuracağız. Şu bir de alnımızın çatına vuracağız. Bakalım ne yapacak. Sivri yeriyle vuracağım. Hadi 1, 2, 3. Bu da, aa, bu gitmiş. Bu hala duruyor. Sen aferin. Yine de iyi ilerlemişsin. 1, 2, 3. Görüyor musunuz nasıl geri sekiyor? Çok iyi be. Bakın burası darbe almamış. Elimize de vurmayalım. Şöyle destek edelim. Darbeyi bayağı sağlam sektiriyor geri. Şurası da darbe almadı demiştik. Nereye gidiyorsun? Sal beni gideyim ağam diyor artık. <laughs> Dur, senin işimiz bitmedi. Nereye gidiyorsun? Sivri yeriyle vuruyorum. Dikkatinizi çekerim. Yok, kesinlikle yani bütünlüğünü bozamadık ama dediğim gibi kask artık gitti yani. İç kısımda köpükler içeri doğru artık çıkıntı yapmaya başladı. Köpüklerin bütünlüğü bozulmaya başladı. Görüyor musunuz? Darbenin etkisiyle bakın ne kadar sertleşti. Demeye çalıştığım işte bu. Sağ yanak pedimiz de gitti. Yani başka ne yapabiliriz? Nereye vurabiliriz? Bakın burada sağlam. Burayı da vuralım. Burayı da kıralım.
Şu çene kısmı daha önemli. Çeneye vuralım. Allah korusun. Vurduğumuzda çenemiz dağılacak bakalım. Yok. Bu da ayrıldı artık. Artık çekicim yerinden çıkacak. Yani sağlamlık noktasında dedi ki 22.05 asgari korumayı sağlayacak diye. Bakın bütünlüğü bozuldu derken bunu demeye çalışıyordum size. Çıkmışken göstereyim. Bu köpükler normalde yumuşak olur bak. Taş gibi oldu darbe alan yerler, görüyor musunuz? Zaten eziklere belli oluyor dışarıdan darbe alan yerlere. Kask bence görevini yaptı ya. Bence iyiydi. Şunları bir sökelim. Bunu da sökelim. Evet. Köpüğüyle baş başa kaldık arkadaşlar. Bak çekişle vurduğum yerleri görüyor musunuz? Burası, burası. Burada bir köpükte çatlama var. Yani köpük içeriye darbeyi almama noktasında, bakın güncel 2023 üretimi, gördünüz mü? İçeriye darbeyi almama noktasında maksimum işlevini yaptı diyebiliriz ya. Şu çene kısmı falan. Velhasıl böyleydi. Bize sağlam gelen pert çıktı. Vip Moto'ya, Cenk abiye teşekkür ediyoruz. Bu da bitti aslında. Bu da <laughs> ne hale getirdik güzelim kaskı. Vip Moto'ya ve Cenk abiye teşekkür ediyoruz. Sizler için THH 840 modelini, THH markasının 840 modelini inceledik. Şunları şöyle bir koyayım. İncelememiz böyleydi. Bence fiyat performans ürünü güzel bir noktada yer alıyor. Rengi vesairesi de sürüşünü de izletmeye çalıştım. Double D bağlantısı olsun, çene pedi olsun vesairesi, fiyatı olsun. Bence gayet güzeldi. Alınıp kullanılabilecek bir kask. Dediğim gibi 22.05 sertifikası var. Bunun 06 olanları da var. Onlardan da bakabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadardı. Ben motosiklet yüzünden Çağrıcan. Bugün kask kırdık, parçaladık, attık, giden motordan fırlattık, üstünde zıpladık, çekiçle parçalamaya çalıştık. Yine de sağlam kaldı diyemiyorum ya. Parça pinçik ettik. <laughs> Neyse, görüşmek üzere. Videodan çıkmadan önce kanala abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.